Efendim ana haber bültenimiz devam ediyor. Az önce de söylediğimiz gibi önemli bir konuyu ele almak istiyoruz. Özellikle sosyal medyada Muğla'nın Milas ilçesindeki Akbelen Ormanı konuşuluyor. Peki gerçekte Akbelen ormanlarında neler oluyor? Bölgedeki Yeniköy, Kemerköy elektrik üretim ve ticaret Akbelen Ormanı'na açılmak istenen kömür madeni için ağaç kesimiyle gündemde. Buradan çıkmıştı olay. Hemen bir hatırlatalım, şöyle bir özet geçelim. Duruma karşı çıkan eylemciler var. Ancak uzmanlar da bölgede maden yataklarının değerlendirilmesinin kamu yararına olacağını söylüyor. İşte şimdi bu konuyu konuşacağız. dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar bizlerle birlikte. Sayın hocam hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Evet, e, Akbelen ormanlarında ağaçların kesilmesi üzerinden başlayan bir tartışma var. E, madencilik ve çevreye etkileri konusu yeniden gündeme gelmiş e, durumda. Siz konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak istiyorum öncelikle ve toplumsal mutabakat ve farkındalıkla doğa ve madencilik arasındaki denge nasıl sağlanabilir?
Şimdi e, bu olay bin dokuz yüz seksenli yılların başında başladı aslında ki e, Kemerköy e, termik santralinin soğutma suyunda da ben de çalıştım. Yani e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, aslında oralar hiç yapılmaması gerekiyordu. Yani gerçekten e, doğa harikası olan yerler, doğada öyle yerler çok çok az olur. Özellikle e, mesela bir Çambalı e, dünyanın önemli merkezlerindendir o civarlar, Çambalı'sından da. Ama e, yapıldı şeyler, e, termik santraller başladılar. İşte seksen yedide birisi e, üretime başladı. Sonra doksan beşte bir tane daha açıldı. O civarda çok da fazla lignit var. Yani kötü de bir lignit ama e, termik santrallerde kullanılacak cinsten bir lignit yani o civarlarda. E, ve yine o yıllarda iki tane de nükleer santral soğutma suyunda çalıştım ben. Biri yetmiş dokuz Akkuyu, biri de seksen hatta on iki Eylül darbesinde. Biz e, Sinop'ta e, nükleer santralin soğutma suyunu çalışıyorduk. Şimdi şöyle anlatayım. E, enerji konusunda e, yenilenebilir enerjiler var. İşte güneşti, rüzgardı, şahane şeyler e, veya HES'ler de çok güzel ama bunlar doğaya bağlısınız burada. İki tane mutlaka ve mutlaka kendinizi sağlam alacak iki enerji türüne ihtiyacınız var. Biri nükleer ya da termik. İkisinden birisi. Bizde nükleer olmadı maalesef. Ee, dediğim gibi kırk beş yıllık bir süreçten sonra bile biz nükleeri daha şu anda Akkuyu'da e, yeni yeni e, yaptırmaya çalışıyoruz yani şeyi. E, geriye termik santral kalıyor yani elimizde. Çünkü şöyle e, yüz megawattlık bir nükleer santral yaptığınız zaman siz bundan doksan beş megawatt net alırsınız sorunsuz. Eğer termik yaparsanız yüzde seksen gibi net alırsınız bundan enerjiyi. Ama hidroelektrik santrallerde yağmur yağmasa bitti. Tıpkı iki bin yirmi birde olduğu gibi. iki bin yirmi birde çok ciddi bir Mart ayında soğuma başladı. Soğumayla beraber yağışlar kesildi ve bir anda e, dünyada e, yağışlar kesilince e, bizim e, Türkiye'deki enerjimizin yüzde yirmi altısı hidroelektrik santrallerden gelir. Yani çok ciddi bir oranı hidroelektrik santrallerden gelir.
Hı hı.
Ama barajlar boşaldı, yüzde onlara düştü bir anda buradaki enerji. Biz ne yaptık bu farkı? Dışarıdan kömür alarak, doğal gaz alarak ve petrol alarak karşılamak. Bir tek biz mi? Bütün dünya. Peki ne oldu? <laughs> iki bin yirmi bir Ocak ayında e, kömür altmış dolardı. Bir anda dört yüz dolarlara fırladı. Petrol yirmi beş dolardı. Hani almayan dövüyorlardı neredeyse. Bir anda yüz dolara fırladı. Doğalgaz yüz yirmi dolardı. iki binleri falan geçti. Yani muhteşem ötesi o kuraklıkla gelen e, inanılmaz bir enerji e, eksikliği, yani hidroelektrik santral boşaldığı için dünya bir anda ekonomik krize girdi. Yani dünyada yaşadığımız ekonomik krizin nedeni bu iki bin yirmi bir yılında yaşadığımız o Mart ayında özellikle yaşadığımız soğumadır. Soğuma olunca yağmur yağmaz. Hani şey vardır ya, küresel ısınma küresel kuraklık getirir diye.
Hı hı.
Bu hurafe bile değildir. Soğumadır şey gibi. Ve e, sonuçta e, şu, iki bin yirmi bir yılında biz elli milyar dolar e, biz enerji, biz para harcadık. Şu an doksan beş milyar dolar harcıyoruz, biliyor musunuz? Yani o kadar zıpladı ki enerji fiyatları, o kadar uçtu ki şu anda kömür düştü e, dört yüz dolardan ama hala yüz otuz dolar civarında bildiğim kadarıyla. E, petrol yirmi beş dolarda, evet yüzlere çıktı, şu an tekrar yetmişlere düştü ama hala o günün üç katı petrol. E, doğalgaz hala çok fazla ve biz ciddi anlamda elli milyardan bir anda doksan beş milyara geçince e, ya dedik bizim kömürümüz, kendi bari kömürümüzü kullanalım. Yalnızca geçen sene biz kömüre beş nokta üç milyar dolar verdik. Bakın yalnızca kömüre verdik. beş nokta üç milyar dolar kömüre verdik. E bari kendi şeyimizi yapalım. Şimdi gelelim mi Akbelen'e? Yani evet e, bana kalsa ben hiçbir zaman işte oralara termik falan yaptırmam. Hiçbir dokundurtmam daha doğrusu. Çünkü e, oraları çambalı açısından e, e, muhteşem ötesi yerlerdir. Ama oradaki bağlarda şu anda ağır metal sorunları başladı. Çünkü çevre kirliliği var. Su da kirlendi oralarda. Yani bir tek e, biz şu anda şeyde bu, e, konuşuyoruz da yani bir ağaçlarla.
Ağaçları konuşuyoruz ama doğa da kirlendi.
Evet, konuşuyoruz ama geri planda hava havası sürekli olarak termiklerden zehir çıkar. Yani hep filtreler var, şunlar var, bunlar var ama her ne olursa olsun çok daha farklı etkenler var aslında. Ben o nedenle ben o civarda hiçbir zaman hiçbir şart altında e, termik santrale izin vermem. Ama şu anda
Yani keşke yapılmasaydı o zaman seksenli yıllarda diyorsunuz değil mi?
evet en başta
Ba- yanlış baştan yapıldı.
Yanlış baştan yapıldı. iki bin on dörtte özelleştirildi zaten. Daha önce devlete ait olan bir yer buraları. Ee, ve zaten ormanlar zaten kesiliyor zaten. Çünkü zaten e, o ligniti kullanmak için yapılan bu termik santraller. Onlar zaten açılıyordu zaten burada. Burada e, sanırım Akbelen yani köye sınırına geldiği için, yani köylerin sınırına geldiği için, köylerin arazisine geldiği için daha doğrusu bir anda e, şey, şey kopuyor. E, kıyamet koptu diyeyim artık. E, sivil toplum örgütleri e, kendi açılarından haklı mücadele veriyorlar. Evet, her ağaç önemli. Yani Atatürk'ün e, bir ağaç için koskoca bir konağa <laughs> yani yer değiştirmesi unutulmaz. Yani ağaç o kadar önemli, o kadar şey ama e, maalesef e, şu andaki ekonomik kriz, önce enerjiden bahsedeyim. Şimdi diyorlar ki kapatalım. Güzel, biz bu termikleri kapattık. Peki açığı nereden karşılayacağız? Doğal gazdan karşılayacağız. O zaman bir beş milyar dolar daha vermemiz lazım. Yani dışarı, yani çok ciddi paralar vermemiz lazım.
Dışa bağımlılık artar o zaman da, değil mi? Çünkü e, Türkiye'nin elektrik ihtiyacının ortalama yüzde iki buçuğunu Ege'de kullanılan elektriğin yüzde altmış ikisini karşılıyor.
E, tabii zaten.
Çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Yani şimdi şöyle, e, bizde bir de çok büyük yapılan yanlışlar vardır. Mesela Amerika'da iki bin dokuz yılında Hillary Clinton ve Obama çekişmesi vardı başkanlık için.
Evet.
E, başkan için çekişme vardı. E, Texas'ta dediler ki on bir tane termik santral yapılacak. on bir tane termik santral yapılacak ve Hillary Clinton buna şey dedi, bir, hani çevrecilerin biraz sempatisi kazanmak için ya bu çok fazla değil mi gibisinden bir cümle sarf etti ama hiç kimse dönüp bakmadı, hiç kimse cevaplamadı. Yani olası olarak en büyük adaylardan birisiydi, başkanlık adayından biri olmasına rağmen. Çünkü gelişmiş ülkelerde olay şöyle yapılır. Bir kez üniversiteler bütün alanı çalışır. Yani e, ülkenin gelecekteki enerjisi ihtiyacı ne olacak? Bu enerji ihtiyaçları nereden karşılanacak? E, termik mi olacak? Nükleer mi olacak? H E S mi olacak? Rüzgar mı olacak? Yani bütün bunlar önce bir elden geçirildikten sonra bunlar e, Enerji Bakanlığı'nın teknokratlarına verilir bütün bu veriler. Yani herhangi bir enerji açığı olduğu anda elde şeyler, veriler hazırdır zaten. Yapılacak yerler, her şey hazırdır. E, ve e, teknokratlar olayı hazırlar. Eksik olduğu anda enerji bürokratlara verirler, olay biter ve hiç halkta bir tepki yoktur. Çünkü halk bunun böyle rastgele bir seçim olmadığını bilir. Bir de şu var, eğer biraz önce dediğim gibi eğer nükleer bir tesis yaparsanız yüz megawatttan doksan beş megawattı net alırsınız. Bunun altında bir çizeyim.
Hı hı.
Şey yaparsanız yüzde seksen alırsınız, termik yaparsanız yüzde seksen alırsınız. Ama H E S, güneş ve şeyler e, diğer e, rüzgar, özellikle rüzgar ve güneşte yüz megawatta ancak yirmi megawatt alabiliyorsunuz. Bizim Türkiye olarak yenilenebilir enerji e, şey seviyemiz yüzde elli dört. Yani kurulu gücümüz yüzde elli dört, çok ciddi bir rakam bu. Ama sorun burada kurulu güç değil. Aldığınız enerji çok önemli. Ha bir elli yıl sonra, bakın bak bir elli yıl sonra hiç ne nükleer kalacak bu dünyada ne termik kalacak. Onun bir altını çizeyim, en fazla seksen yıl sonra. Çünkü geçmişe baktığımız zaman yetmişli yıllarda ilk defa rüzgar türbinleri e, gündeme geldiğinde o günkü yüz tane türbin ürettiğini bugün tek bir türbin üretiyor. Yani teknoloji inanılmaz bir şekilde uçtu gitti yani. Gidiyor teknoloji. Ve elli yıl sonra
Peki teknoloji demişken hocam, uygun teknoloji ile temiz ve sürdürülebilir madencilik mümkün mü ağaçları kesmeden? Çünkü böyle bir tartışma da var, hani mümkün mümkün değil şeklinde.
şimdi oraları karar verecek olan madenci ve jeolog arkadaşlardır. Yani jeolog, jeolog arkadaşlar, madenci arkadaşlar zaten onun e, hesabını kitabını yaparlar zaten. Yani o rastgele bir olay değil de oraların açılması, nereye doğru, yani damar nereye doğru gidiyor, nasıl gidiyor. Tamamen oradaki arkadaşların, yani e, madencilerin, e, bölgede çalışan ve jeologların e, inisiyatifiyle olur zaten. Rastgele bir yer olamaz, açılamaz. Öyle bir şey yok zaten. E, dediğim gibi yani e, olmaması gereken yerde yapılan bir olay ve şu anda da o, o şeyler, e, kömürler e, çıkacaktır. Yani bir şekilde e, dediğim gibi hele hele bu ekonomik durumda, yani siz daha fazla enerjinizi, yani yılda doksan beş milyar doları, e, yani bizim bütün cari açığımızda da enerjiden geliyor. Yani tüm cari açığa baktığında Türkiye'nin enerjiden geliyor ve yüzde doksan beş artmış. Yani bir yılda yüzde doksan beş sizin şeyiniz, e, enerji e, harcamız yüzde doksan beş artmış ve e, bizim de yaklaşık olarak on sekiz milyar ton gibi bir kömür rezervimiz var. Yani şu an Türkiye'de. E, bari diyorlar onu kullanalım ve iki yıl önce zaten e, hükümet bunu gördü zaten. Yani bu enerji bir anda e, uçup gitmeye başlayınca ya dediler bir dakika şey yapalım bari, e, kendi kaynaklarımızı kullanalım ve altı yedi tane ihale de yapıldı zaten. Yani kömürle bunlarla ilgili ihaleler de yapıldı zaten. E, ama maalesef e, işte sanırım e, bugüne kadar hiç ses çıkmadı. Yani bugüne kadar e, hiçbir o bölgeden ses çıkmadı. Bugüne kadar hep açılıyordu ormanlar. E, yani bilmiyorum ağaçlandırıyorlar mı kapanan yerleri, o, o konuda bir şeyim yok. O, gerçi şirket ağaçlandırıyoruz diyor ama o konuda
Kesilen ağaçların yerine beş tane birden dikileceği konuşulmuştu.
evet.
Yani böyle bir şart konu, konulmuştu.
Yani, yani o şekilde. Ama dediğim gibi yani burada e, burada olay e, bizim Türkiye'de maalesef şu enerji olayını önce bir üniversitenin altının çalışması lazım. Daha onlar e, Enerji Bakanlığı'na iletmesi lazım bu bilgileri ve halk bu şekilde herhangi bir yere bir şey yapılacağı zaman karşı çıkmam, çıkmıyor zaten gelişmiş ülkelerde. Bu bize özgü. O bin dokuz yüz seksenli yılları ben çok iyi hatırlıyorum şimdi. Ee, burada e, termik santral yapılacak, hayır istemeyiz. Güzel, tamam. Ben de istemezdim gerçekten.
şey için. Ama nükleerleri hem Akkuyu'da hem Sinop'ta nükleerleri e, onu da istemiyoruz. O, ama peki ne yapacağız?
Bir de bölge halkının geçim kaynağı da aslında hocam, hani o kısmı da konuşmak gerekiyor aslında.
İki tane
dört binin üzerinde bir çalışan var orada ekmek yiyen.
e, tabii zaten çevre köylerden zaten hepsi orada çalışıyor. İnsanların çok büyük çoğunluğu orada çalışıyor zaten şu anda. Ben öyle kapatılacağını falan sanmıyorum. Öyle kapatılmaz. Öyle kolay iş değil o işler. Yani burada yapılması gereken şey çok çok daha önceden e, önce bir yaptırılmaması, daha sonra dediğim gibi termik santral bir tek orman kesmekle olmuyor ki. Termik santral dediğin zaman çok ciddi etrafa bir e, bir kirlilik, yani sülfür gazı bayağı ciddi anlamda sülfür atılıyor ortama. E, ve dediğim gibi arıcılıkta ben üç sene önce işte ben e, bir arıcılık çalıştayında e, Muğla çam ormanlarında ciddi anlamda bir ağır metal e, başladığını e, söyledi ki bu duayenleri bunlar, bunları konuşanlar. Yani burada sorun çok fazla. Burada e, sorun ormanların da önünde gelen çok çok fazla bir şeyimiz var, e, sorunumuz var ama dediğim gibi burada e, bizde kararlar çok böyle bireysel alınıyor. Yani birkaç kişi bir, bir araya gelip alıyor.
Evet.
Aslında bunu dünya gelişmiş ülkeler yaptığı, yapılan gibi yani temelden bütün mesela akademisyenler önce bir e, Türkiye'nin mesela diyelim ki otuz yıllık elli yıllık enerji ihtiyaçlarını saptayıp önce ihtiyaçlar saptanacak. Sonra gereksinimi nasıl gerek nasıl sağlayacağız biz bunu? Ama termik ama nükleer. Bir sefer bu ikisinden birini e, yani seçeceksiniz. Bunun çaresi yok. Şu anda çaresi yok.
Evet.
elli yıl sonra dediğim gibi tamam. elli sene sonra e, hem rüzgar hem güneş özellikle evet elektrikli mesela araçlar mesela daha önce elli kilometre gidiyordu, yirmi kilometre gidiyordu.
Yenilenebilir enerjiyle.
Sonra elli oldu, yüz oldu, iki yüz oldu, altı yüz oldu.
Evet.
Şu anda gidiyor. Şu anda bizim enerji sorunumuz gene yok. Depolama sorunumuz var. Bu depolamalar o depolama işlemini biraz daha geliştirilirse bu sokaklarda gördüğümüz telleri falan hiç görmeyeceğiz.
Peki.
Yani bir seksen yüz yıl sonra ortamda tel kalacak, ne termik kalacak, ne nükleer kalacak ama ülke olarak şu anda gerçekten enerjiye çok büyük ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var. Peki.
Gerçekten fiyatlar da uçtu gitti.
Evet. Peki e, Sayın Hocam çok çok teşekkür ediyoruz e, yayınımıza katıldığınız için ve değerli e, fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyiciler, dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Dogan Yaşar konuğumuzdu. Akbelen'de neler olduğunu, bugünü ve geleceği de konuştu. Aslında yapılanın baştan yanlış olduğunu söyledi. Ee, tabii ki enerji açığı oluştuğu için de santralin şu anda e, kapatılması mümkün görünmüyor. Aslında önemli olan da tabii kamu yararının da gözetilmesi. Peki şimdi e, bir haberimiz daha var. O haberi de verelim.